Evet. Köklüce Kanyonu'nda doğa yürüyüşü yaparken böyle bir suya denk geldik. Şöyle iki gözlü bir su, bir oyuk. İçerisinde bol miktarda su kaplumbağası var. Gördüğünüz gibi su kaplumbağaları içinde yüzüyor. Çok değişik bir tabiat. Ama bakir bir alan değil. Buraya gelip maalesef gördüğünüz gibi doğayı kirletenler burayı da kirletmişler. İnsanoğlu çevreye, doğaya böyle zarar veriyor. Abi sen mi attın taşı? Bir taş sesi geldi. Şimdi buradan yukarıya tırmanacağız. Tırmanacağımız daha çok yüksek. Bakalım nasıl tırmanacağız. Abi ben çapraz çapraz geliyorum. Yoksa tırmanamam. Biraz ileriye gideceğim yani. Tamam. Sen de ilerle istiyorsan. İleride buluşuruz. Ha? Sen mi fenersiz nasıl geleceksin? Abi.
Ne oluyor lan? Niye korkuyorsun?
Vallahi taş sesleri geliyor. Sen atıyorsun. Sen atıyorsun abi beni korkutmak için. Sen mi attın?
Ben attım tabii. Korktun mu?
Korktum. Bir canlı manlı çıkar diye korktum. Burada da gençler kamp yapıyorlar. Hadi iyi geceler gençler. Evet. Maceramız devam ediyor. Kanyonda dar geçitlerden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Var ya, çok az kişi biliyordu biliyor musun?
Doğru.
Hadi abi bir kameraya salla da video kaydını bitireyim. Evet. Köklüce Kanyonu'ndan selamlar.